Arkadaşlar, bugün balık tutacağız. Hadi tutalım. Koy, yerleştir balıkları. Yeşil balık, mavi balık, mavi balık, yeşil balık. Sarı balık. Turuncuymuş, pardon. Sarı balık. Turuncu balık. Ve sarı balık. Hemen açalım. Haydi turuncu balığı. Aa, tuttu. Başlıyoruz. Irmak, çok hızlı tutuyorsun. Bakalım hangi rengi tutacak? Mavi. Haydi tut Irmak. <laughs> Sarıyı tuttu. <laughs> Başla. <laughs> Bakalım ne tutacak Irmak? Mavi. <laughs> Şimdi yeşil. Turuncuyu tuttu. Ve son turuncu. Bravo kızıma. Alkış. <laughs> Irmak kaç saniyede tuttu acaba bu balıkları? Yorumlara yazın. Hadi geri takalım mı balıklarımızı? Evet. Aa, içimize koyuyoruz balıklarımızı. <laughs> İçine mi koyuyorsun anneciğim? Saklayacaksın. Sonra gece balıkları ne yapacaksın orada? Onlarla mı uyuyacaksın?
Evet, bütün balıkları içimize koyduk. Nerede balıklar? Burada ne var? Ne var orada? <laughs> Aa. Aa. Aa, bir şeyler düşüyor. <laughs> Ne bunlar? Aa, bir sürü balık düştü. <laughs> Neymiş bunlar? Aa. <laughs> Aha. Onlar çıkmıyormuş, buradan alalım. Aa, Irmak'ın balık hazinesi. Tamam. Geri buraya yerleştirir misin balıkları?
Mama.
Tamam. Hadi buraya yerleştir. Ay. Sıkıldı herhalde. Biraz baloncuk yapalım o zaman. Deniz altındaymışız gibi hissedelim, olur mu?
Allah.
Ben baloncuk yapacağım, sen patlat.
Mama.
Oo, bir sürü baloncuk. Patlat Irmak. <laughs> Evet.
Bak. Bini.
Oo, bir sürü baloncuk. Bir sürü baloncuk çıkıyor. Yakala kızım. Irmak baloncuk patlatıyor. Aa, baloncuk. Bir sürü.
Balık, balık, balık.
Baloncuklar patlasın.
Balık, balık, balık.
Irmak. Balık mı?
Balık.
Balık mı yapalım? Tamam. Böyle bir etkinlik kitabımız vardı arkadaşlar. Balıklarla ilgili bir video çektiğimiz için bunu da yapalım dedik. Değil mi anneciğim? Anne sana sorsun, sen söyle hadi.
Mama.
Şimdi kaplumbağanın 4 tane ayağını gösterir misin diyor. Kaplumbağanın ayaklarını gösterir misin?
Mama.
Nerede kaplumbağanın ayakları? Hadi bul kaplumbağayı. Hangisi kaplumbağa Irmak? Biraz değişik. Tam böyle kaplumbağaya benzemiyor ama bakalım bulabilecek misin? O ahtapot anneciğim. Bak kaplumbağa burada. Ayakları nerede? 4 tane ayağı varmış. Say bakalım.
1, 2, 3, 4.
Evet. 4. Evet. Burada ayakları var. 1, 2, 3, 4 tane. <laughs> Başka ne diyor? 4 tane yengeç nerede? Gösterir misin yengeç? Yengeçleri bulur musun anneciğim?
Hadi göster, hangisi yengeç?
A.
Evet, 1, 1, 2, başka? 3, 4 tane. <laughs>
1, 2, 4.
Evet. 4 tane ahtapot. Nerede ahtapot? O mu ahtapot? Bu deniz anası. Ahtapot bu. Say bakalım, 4 tane bul bakalım. 1.
1, 2, 3.
Hayır, 1, 2, 3, 4 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 4.
<laughs> Aferin sana. Peki sevimli balina nerede balina?
Balina.
Hangisi balina? O köpek balığı. Balina hangisi balina?
Balina.
Hı hı, balina. Brrr yapan. O da değil bu.
Balina.
Evet, bunlar biraz değişik anneciğim. Anlamaman normal. 4 tane balık. Bulur musun balıkları? Hangisi balık?
Balık.
Balık, evet. Balık hangisi?
Balık. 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 Balık.
Bul. Balık. Hangisi balık? Bu deniz atı. Bak balık.
Balık.
1, 2, 3, 4.
Balık. 3, 4, 5.
5 mi? <laughs> 4 tane. Evet. Başka da denizle ilgili yok.
Balık.
Balık. Evet aşkım.
Balık.
Evet, Irmak'la balık boyaması yapıyoruz. Bir de boyama ekleyelim dedik videomuza. Çünkü diğer türlü videomuz kısa olacaktı. Böyle hem farklılık, çeşitlilik. Ben de gözünü boyuyorum.
Balık. Balık.
Griye mi boyuyorsun Irmak? Bak ben de saçını pembeye boyuyorum. Yüzgeçlerini turuncuya boyuyorum. Sen de kırmızıya mı boyuyorsun? Kuyruğunu da mora boyuyorum. Sen de kırmızıya boyuyorsun. Evet. Aferin sana. Çok güzel oldu. Evet. <laughs> Evet, çok güzel olmuş. Bravo.
Balığımız nasıl olmuş arkadaşlar? Tamam, o zaman bir veda edelim Irmak. Bak buraya. Kanalımıza söyle. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Öpücük at. <laughs> Bay bay.
Bakın.